Ekber Mecidov, Habererk. Olayların şifresi veya hadiselerin kodu bize ne haykırıyor? Evet, bölgede yaşanan olaylar açık bir biçimde şu hakikati ortaya koymaktadır. Rusya kendi geleceğini eski Sovyetler Birliği'ni yeniden oluşturmak hedefi üzerine kurgulamış ve gücünü de bu istikamete doğru yöneltmiştir. Aslında Rusya bu niyetini hiçbir zaman saklamamış, hatta çoğu zaman bu yöndeki hedeflerini en üst düzeyde yetkili ağızlardan defalarca seslendirmiştir. Bu yüzden Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının arkasındaki en önemli sebeplerden biri olarak bu nokta üzerinde de önemli durulmalı ve yaşanan olaylar analiz edilirken bu husus gözden kaçırılmamalıdır. Daha net bir ifadeyle söylemek gerekirse Rusya Ukrayna'ya saldırırken bir yandan da NATO'ya gözdağı vermek niyetini açığa vurmuş oldu. Yani NATO tarafından kuşatılmasını, Sovyetler döneminde kıyılarına sahip olduğu Baltık ve Karadeniz'den uzaklaştırılmasını, dün yönettiği ülkelerin bugün karşısında cephe almalarını bir türlü hazmedemedi Rusya. Bu yüzdendir ki eski Sovyet ülkelerinin açık bir biçimde tehdit etmekle sınırlı kalmıyor, zaman zaman o ülkelere aktif askeri müdahaleler dahi gerçekleştiriyor. İşte Rusya'nın iki bin sekiz yılında Güney Osetya ve Abhazya üzerinden Gürcistan'a yönelik başlatmış olduğu işgal girişimleri, Karabağ üzerinden Azerbaycan'a karşı uyguladığı ayrımcı ve işgalci politikalar, en son Kazakistan'a askeri güç kullanarak müdahale etmesi, Rusya'nın bu niyet ve amaçlarını açıkça ortaya koymaktadır. Bu durumsa hem bölgenin hem Türkiye ve Azerbaycan hem de Türk dünyasının geleceğini önemli ölçüde ilgilendirmektedir. İster demokrasi ve insan hakları, isterse de Rusya'nın desteğiyle Türk Cumhuriyetlerin başına musallat olmuş diktatör rejimlerin akıbetleri bakımından bu gelişmeler belirleyici olacaktır. Lakin bütün hallerde Türkiye ve Türk dünyası kendi kaderini başkalarının eline bırakmadan bir an önce harekete geçmeli ve gerekli girişimleri başlatmalıdır. Bu girişimlerse Azerbaycan üzerinden start verilmeli, Türkiye ile Azerbaycan'ın askeri ve savunma alanlarındaki birliği en üst düzeye çıkarılmalı, hatta Azerbaycan'ın savunma meselesi Türkiye ile Azerbaycan ordularının ortak sorumluluğu olarak bütün dünyaya deklare edilmelidir. Bu amaçla özellikle de Karabağ bölgesi başta olmak kaydıyla Türkiye, Azerbaycan'ın stratejik bölgelerinde bir an önce askeri üslerini kurmalı ve buralarda her türlü savunma sistemlerini konumlandırmalıdır. Hatta denebilir ki Ukrayna meselesi etrafında şekillenen durum hangi sonuçları doğurursa doğursun, buradan bizim çıkaracağımız tartışmasız netice de bu yöndedir. Yani hiç zaman kaybetmeden entegrasyon çalışmalarına başlamamız gerektiği yönünde. Çünkü bugün bizim için Rusya'dan gelebilecek tehditler söz konusuysa, yarın Rusya'nın bölgeden çekilmesi veya daha zor durumlara düşmesi halinde de NATO'dan gelebilecek benzer tehditlerle karşılaşamayacağımızın garantisini kimse bize veremez. Zaten Karabağ'ın otuz yıllık işgal zamanı ve son Karabağ Savaşı'nın yaşandığı günlerde bazı NATO ülkelerinin sergilediği adaletsiz davranışlar da bu anlamda çok manidardır.
Zira Minsk üçlüsü olan Amerika, Rusya ve Fransa'nın savaştan önceki küstah tavırları, hatta savaş esnasında ve savaştan sonra bile Fransa'nın Ermenilere hamilik yapması hepimizin gözleri önünde gerçekleşen olaylardır. Şimdi bütün bu yaşananları göz önünde bulundurarak diyebiliriz ki, ister Sovyetlerin dağılmasından bugüne kadar gerçekleşen hadiseler, isterse de günümüzde sıcağı sıcağına yaşanan olaylar, Türk Birliği'nin ve İslam İttifakı'nın hem Türk dünyası hem de İslam alemi için ölüm kalım meselesi olduğunu en açık biçimde ortaya koymaktadır. İşte bu sebepten dolayı ister Türk Birliği, isterse de İslam İttifakı için Türkiye bir an önce aktif girişimlere başlamalıdır. Hem de en önemli olan meselelerden, yani Azerbaycan'da askeri üsler kurmak ve Azerbaycan'ın olası dış tehditlere karşı korunmasında aktif sorumluluklar yüklenmek gibi hayati öneme haiz meselelerden, hem de bir an önce, bir dakika bile zaman kaybetmeden. Not: Savaş durumu gibi zamanlarda toplumların entelektüel seviyeleri daha kolaylıkla açığa çıkıyor. Bu anlamda duygusallığın tavan yaptığı günümüzde hem Türkiye hem de Azerbaycan kamuoyunda Rusya işgaline karşı büyük ölçüde baş gösteren itirazlar elbette haklı ve yerinde olan tepkilerdir. Lakin bu haklı tepkilerin yanı sıra her iki ülkenin aydın denebilecek geniş kesimlerinde NATO veya Batı hayranlığı öne çıkaran tehlikeli söylemlerin boy gösterdiğini de nazardan kaçırmamamız gerekiyor. Zira Sovyetlerin mirasçısı olan Rusya'nın yakın tarihimizin çok sayıda kanlı olaylarına imza attığını ve halen de atmaya devam ettiğini görmemiz gerektiği gibi, Amerika ve NATO'nun B O B projesi gibi hala devam eden nice kanlı ve emperyalist planlarını da unutmamamız gerekiyor.